Merhaba, ben Ezel. Bugün sizlerle beraber harika, çok güzel bir kutuyu açacağız. Bu kutuyu bana annem yaptı. Ben dayanamayıp açtım. İçinden harika, güzel şeyler çıktı. Hadi şimdi bakalım. Bakın kutumuz böyle. Üstünde bir tane fiyonk var. Böyle çok güzel. Şimdi kutumuzu açıyoruz. Aa, bakın arkadaşlar, bu bir patlayan kutu. Ben bunu açınca çok sevmiştim. Bakın ortasında da iki tane sürpriz var. Yani hediye. Bakın bu böyle kahverengi bir tane kutu. Bakın içinde Mickey Mouse'lu bir tane yüzük var. Çok güzel. Bu bir yüzük kutusu. Süngeri de var. Ortası delik böyle. Yüzüğümüz de çok güzel. Pembiş pembiş. Bakın. Geri koyalım. Kutumuzun kurdelası çok güzelmiş. Bakın kahverengi bir kutu. Burada da bir hediyemiz var. Bakalım neymiş? Bakın arkadaşlar, bu bir Hello Kitty'li kolye. Çok güzel. Üstte iki tane var. Böyle. Altta da bir tane var. Küçük, çok güzel bir kolye bu. Ben çok sevmiştim. Bakın. Koyalım. Hediye paketimiz de çok güzelmiş. Şimdi kutumuzu inceleyelim. Bakın burada kalp şeklinde açılıp kapanan bir kağıt var. Açalım. Bakın arkadaşlar, bunun içinde benim resmim var. Annem koymuş. Bakın. Çok güzel. Burayı da açalım. Bu bölümü çok seviyorum ben.
Bakın arkadaşlar, akordeon şeklinde. Benim burada fotoğraflarım var. Buralarda ben çok küçüğüm. <laughs> Burada da çok tatlıyım. Böyle kapanabiliyor. Burada benim en sevdiğim bir şey var. Bakın. Ben buna yapboz diyorum. Bakın burada kalp var. Böyle yapıyoruz. <laughs> Çok güzel. Bunu sonsuza dek tekrarlayabiliyorum. Bazen de buna sonsuz kart da diyebiliyorum ben. <laughs> Çok güzel. Koyuyoruz. Onu koyabilmemiz için burada yer de var. Koyabilmemiz için yer olduğu çok güzel. Hiç dağınık olmaz. Şimdi bu bölüme geçelim. Bu bölümde kırık kalp var. Ve buraya çektiğimizde kalbimiz birleşiyor ve burada Ezel yazıyor. Çok güzel bu. Bakın. Bazen de böyle de yapabiliriz. Oo, ben bunu çok seviyorum. Bakın. Burada ben var. Pamuk Prensesli kıyafetimi giymişim. Burada da ben varım. Bakın. Böyle çevirince arkasında böyle, önde de böyle. Ben bunu çok sevdim. Geri yerine koyuyoruz. Onun koymak için bir yeri yok ama benim böyle minik süs mandalım vardı. Ben de bunu böyle koydum buraya. Oo, ben bunu çok seviyordum. Bakın böyle kalpler var burada. Çok güzel bir kart bu. İçini açalım hemen. Bakın burada bir balerin var. Balerinin eteği de böyle. Çok güzel. Bakın çok güzel. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Aslında ben bunu koymakta biraz zorlanıyorum. Bunu buraya da koyabiliriz.
Bakın burada böyle bir mandalım var. Alışveriş merkezinden almıştım. Siz de biliyorsunuzdur. Böyle baykuşlu, pembiş pembiş çok tatlı. Burada da bir tane zarf var. Zarfımızı açalım hemen. Bakın zarfımızda böyle fotoğraflarım var. Burada çok küçüğüm ama çok tatlıyım. <laughs> Burada pek küçük sayılmaz. Burada da ana sınıfına gidiyordum. Bakın. Şimdi geri koyalım. Mandalımızı yine takıyoruz. Bakın arkadaşlar burada ne yazıyor? E, Z, E, L. Tabii ki de Ezel yazıyor. Bakın. Buraları açıyoruz. Böyle. Oo, ben bunu çok seviyorum bu kartı arkadaşlar. Açınca bakın ne çıkacak. Bakın çok güzel çiçekler çıkıyor. Bu çiçeği annem yapmış. Ben çok sevdim. Bakın. Oldukça süslü bir kart olmuş. Çok güzel parıl parıl parlıyor. Geri koyalım buraya. Bu tarafa geçelim. O taraftaki gibi yine pembiş pembiş bir tane baykuşlu mandalım var. Ve yine zarfım var. Zarfımı açıyorum. Zarfımda yine benim fotoğraflarım var. Bakın. Çok güzel. Ben de böyle şeyleri çok seviyorum. Annem de tam sevdiğim şeylerden yapmış.
Oo. Bakın. Ve işte sahnede Ezel. <laughs> Okuma bayramındayken. <laughs> Bakın. Böyle. Bu pomponlara göre kapatıyoruz buraları. Böyle çok güzel bu. Aa, ben bu köpeğimi çok seviyordum. Çok eskiden vardı. Bakın yavru. Burayı çekince asansör gibi geri gidiyor. Böyle de geri geliyor. Bakın. Böyle. Arkadaşlar benim kutum böyleydi. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.